Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım. Donatmışsın yine.
Sevdiğin yemekleri yaptım. Sana sürpriz olsun diye.
Ellerine sağlık.
Sevinmedin mi?
Yok canım, sevindim. Sevinmez olur muyum?
Niye keyifsizsin?
Senin haberin yok mu?
Yo. Ne oldu?
Osman Baba Selim'le Feride'yi görmüş sıkı fıkı. Yakıştırmış. Evlendirmeye karar vermiş.
Ne?
Sen dur. Asıl bomba bunu Cüneyt'e söyleyince patladı.
Ay, Cüneyt'e mi söyledi?
Meğerse Cüneyt'le Feride aşk yaşıyorlarmış. Evlilik hazırlığı içindeymişler.
Aa, peki babam biliyor mu bunu?
Evet. Büyük kavga ondan sonra çıktı zaten.
Ay bu çok kötü oldu. Ay biz mahvolduk. Telefon nerede benim? Ha? Ha? Ama ben anneme söylemiştim. Ah anne. Bir gün bütün bunlar ortaya çıkacak demiştim ben anneme. Dedim. Dinlemedi ki.
Sen biliyor muydun?
Alo. Ha, alo Nazoş. Neler oluyor ha? Annem nasıl?
Sorma be kuzum sorma ha. Cüneyt Feride'yi alacağım gideceğim dedi. Annen çok fena ha.
Ay çok kötü oldu. Ben geliyorum hemen, kapat. Ferman ben anneme gidiyorum.
Hayır. Otur oturduğun yerde, karışmayacaksın.
Ama bu çok önemli.
Madem bu kadar önemliydi benden neden sakladın?
Ferman.
Gitmeyeceksin.
Belki benden sakladığın başka şeyler de vardır.
Öyle değil Ferman. Canım Antalya'daydın. Hani bir türlü fırsat bulup konuşamadık bu konuyu.
Yıldız, hatalısın, kabul et.
Ay, İyi tamam, hatalıyım. Özür dilerim. Ama ne yapayım? Annem kimseye söylemeyin dedi. Evet. Ya o böyle sessiz sedasız babamı ikna edecekti. Sonra babama bir çıtlatayım dedi. Hayda kıyametler koptu. Bunu Feride duydu, mahvoldu. Sonra da annem Cüneyt'le Feride'ye biraz bekleyin, bir şey söylemeyin dedi. Yani o halledecekti. Ama baksana babam Selim'le Feride meselesini çıkardı. Nereden çıktı şimdi bu evlenme meselesi?
Haksız da sayılmaz.
Saçmalama Ferman. Selim'le Feride olacak iş mi? Cüneyt kendini kaybetmiştir duyunca.
Babam bunu boşuna çıkarmadı. Şüphelenmekte sonuna kadar haklı. Düşünsene, Selim Feride için kavga çıkartıyor. Hem baban kaç kere onları sıkı fıkı görmüş.
İmkansız Ferman. Feride'nin Cüneyt'e nasıl baktığını görseydin anlardın.
Ben Feride'nin o kadar masum olduğunu düşünmüyorum.